Evet, yatak odasına geldim dostlarım. Bugün böyle yatak odası temizliği yapacağım. Ee, işte böyle büyük temizlik vlogu isteyen arkadaşlara hep söylüyorum. Ben böyle bütün evi kaldırıp yapmıyorum ama oda oda temizliyorum. Bugün de böyle hemen perdeleri çıkarttım. Az önce hatta yıkandı bile. Şimdi bu camları silerek başlayacağım. E, yatağımda da pembe bir nevresim takımı vardı. Onu da topladım. E, nevresim takımını. Şimdi oraya da başka bir temiz nevresim takımı yayacağım. Ondan sonra güzelce bir toz almayı düşünüyorum. Yerleri süpürmeyi düşünüyorum. Bu dolabın içini geçenlerde toplamıştık biliyorsunuz ama içini tekrar şöyle bir sileceğim. Yeni aldığım e, şeyle cam sile sileceğim. Çünkü titiz biliyorsunuz dalga dalga yapıyor. Bir süre sonra iyice kusuyor. Şöyle aynamın da pardon gardırobumun da aynalarını sileceğim. Şu odaya şöyle bir dekor dekorasyon yapalım. Hem de temizleyelim. Burada da benim ebeveyn banyom var. Fakat orası şu an ardiye olarak kullanıyorum ben. E, hatta orada şey var. E, şöyle görüyorsunuzdur. E, benim derin dondurucum var. Orada duruyor. Önündeki pembe şey neymiş? Ha, dosyam, dosyam var şurada. Dosya düşmüş. Oraya onu kaldırayım. Poşetim vardı, poşetin üstüne. Evet, böyle gözümü korkutmadan yavaş yavaş başlamayı düşünüyorum. Öncelikle şu yatağın üstüne bir güzel karbonat sereceğim. O öyle bir e, yarım saat kadar beklesin. Ondan sonra süpürürken zaten e, karbonatı da süpüreceğim. <clears throat> Ama karbonatlamadan önce de e, camları mı silsem diyorum. Şimdi orada karbonatların üstüne basmayayım. Tamam, ben önce camı sileyim. Ondan sonra şurayı bir karbonatlayayım. Hem orada kendime bir mola verirken yarım saat şurası karbonatlı kalsın. Nasıl nur patlaması oluyor mu arkadaşlar? Böyle ayarlamaya çalışıyorum ama patlayacak bu nur. Gerçi yine yatak odasındaki balkona koyabilirim ama orası diğer balkona göre daha dar olduğu için açı yapmıyor. Ama şu patlama olayını nasıl çözeceğim bilmiyorum. Şöyle olsa.
Beceremeyeceğim sanırım bu sefer. Neyse azıcık şuradan şöyle bir sileyim. Silmeye başlayayım. Ay.
These skies have a different light. Why noise that keeps me up at night? I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. Ooh, I'm coming home to you. And I know that it's time overdue, but I'm coming home.
Camlar bitirdi dostlarım. Karbonat alıp geldim. Şimdi karbonatı böyle tüm yatağa serpeceğim. Camları pırıl pırıl yaptık. Böyle yatağımızı da karbonatladık. Şimdi artık biraz mola verip oturalım. Bir yarım saat kadar böyle karbonatlı bir şekilde kalsın o da. Perdelerim de iyice yıkansın. Camı silişin perdeleri takıp burayı süpürdükten sonra e, geleceğim yanınıza dostlarım. Böyle perdeleri yıkadığınızda size ilk şu kat noktalarına bakıyor musunuz kornişinizin dostlarım? Eğer buraları temizse her yer temizdir gibi geliyor. Ben güneşliğini, işte tülünü astım. Asarken çekmedim çünkü bayağı bir akrobatik hareketler yaptım. Buraya çünkü boyum çok yetişmiyor. Ee, artık böyle şeyin pervazına bastım pencerenin.
Şöyle temizliyorum. Şimdi perdeler beni iki ay idare eder. Yani iki ay dediğim biraz iki ay değil de bir buçuk ay, bir ay hatta böyle e, Eylül'e kadar idare eder. Eylül'de perdelerimi bir daha yıkarım. Buraları her hafta siliyorum da perdeler, ne yalan söyleyeyim dostlarım, iki ayda bir, iki buçuk ayda bir yıkıyorum. Çünkü çok fazla böyle is pis olmuyor. Şu anda zaten yaz olduğu için şey, kalorifer de yanmadığı için çok da fazla kirlenmiyor. Bir balkonun kapısı açık serinlesin diye. O biraz işte toz yapıyor. Ama çok çok fazla da değil. Açıkçası söylemesi gerekirse şöyle göstereyim sizlere de, bu en sevdiğim toz alma deterjanım benim. Ee, ne diyecektim başka size? Heh, şey yatağı zaten karbonatlarını şimdi süpürdüm. Onu da göstermedim. Bu şeyi, perdeyi asmadan önce hemen süpürüverdim oraları. Neden karbonatlığımı zaten herkes biliyordur. Biliyorsunuz e, yazın terliyoruz. Sonra mayıklar oluyor e, yatağın üstünde. Hani ölü derilerinizi falan böyle işte organizmalar e, oluyor. O organizmaları işte yok etmek için işte ölü derilerinizi e, şeyden, yataktan toparlamak için güzelce bir karbonatlıyorum. O karbonatlama işini de ayda bir yapıyorum. Yani her sefer e, nevresim değiştirdiğimde değil, haftalık değil, aylık olarak yapıyorum. Ama güzel oluyor. Karbonat zaten her yerde hani temizlik işlerinde de kullanılabiliyor. Ben tuvaletin içini bile bazen döküp e, temizliyorum karbonatla. Gerçekten çok işe yarayan bir ürün. Kitaplarımı dizmeye başladım buraya dostlarım. İşte e, Fatih Murat Arsal'ın e, Zoraki Koca diye şöyle göstereyim. Buradan daha iyi belli oluyor. Bir serisi var. bir, iki, üç, dört. E, Şahane Gelin, Yemin, Zor Kadın ve Anlaşma diye. Şöyle de göstereyim. Böyle e, kapları da çok tatlış ve her biri e, başlı başına bir macera. Ee, bazen kitaplar kendi içinde işte bunlar arkadaş oldukları için bazen bir araya geliyorlar. Ee, ama her birinin çift olarak kendi başlı başına bir macerası var. Bir de e, yine Fatih Murat Arsal'ın aynı şeyle Zoraki Gelin. Bu sefer Zoraki Gelin oldu. Ne diyor? Ismarlama Bebek. Yine böyle e, bir kitabı var.
Yine böyle kusursuz plan diyor. Şöyle bir kitabı var. Sonra e, Tutku serisi diye bir kitabı var ve ben onun üçünü almışım sadece. Çünkü şu yalnız gözlerin için bir dakika olan e, benim çok çok hoşuma gitti. En çok hoşuma gitti. Hepsini okudum. bir, iki, üç, dört de vardı büyük ihtimal. dört de vardı evet. Ama ben e, üçten başlamışım almaya. Bu e, seri arkadaşımda vardı. Ben kendime de almak istedim. üçten başladım o yüzden. İşte bunlar böyle sizin başucunuzda okuyacağınız ya da tatile götüreceğiniz kitap türleri. Bakın hepsi Fatih Murat Arsal'ın. Ben çok seviyorum onun bu tür kitaplarını. Yine bir ikilem diye ikili kitabı var. İki renk aşk, iki mükemmel hata diyor dostlarım. Yine onun kitapları arasında Asude'yi bilir misiniz bilmiyorum. Asude'nin kitapları da çok çok hoşuma gidiyor. Daima aşk kazanır. Babam iflas ederse. Gerçi bu Pabucumun ajanı e, falan da vardı. O öbür kütüphanede. E, esasında onu da buraya getirebilirim. E, çok çok seviyorum. Şimdi hiç okumadığım, buraya koyduğum bir kitap var. Büyük ihtimal bunları tatile de götürebilirim ben. İki tane aldım. Burcu Büyük Yıldız'ın aynı tarzda Cezayir Menekşesi ve Çilek Mevsimi. Şu ikisini dediğim gibi okumadım. E, diğerlerini okumuştum. Bunları da en kısa zamanda okuyacağım. Evet, son haliyle kitaplarımı da dizmiş bulunuyorum. Arkadaşlar şöyle hemen yatak başımızı göstersek, yatağımızın ucunda bir de buranın vazgeçilmez dekoru. Ee, Oktay çok seviyor. Şuraya bir e, Rusya'dan e, bir hava subayı hediye etmişti Rusya gezisinde. O e, uçağımızı da şöyle koyuyoruz, biblo uçağımızı ve yatak başımız tamam. E, bu booklar var biliyorsunuz, book şeyler. Şunlar çok iyi oluyor. Ikea'da vardı. İki tarafta da onlardan var. E, bunlar çok güzel sıkıştırıyor kitapları. Hani bazen annem de dahil olmak üzere korkuyorlar. Diyorlar ki kızım işte deprem olur, bir şey olur, bunlar başınıza düşer. Bu booklar e, tabii ben çok sıkıştırdım. Bunlarla da böyle bastırınca oynamıyorlar. Kalıp gibi bunlar. Dostlarım hani çok Allah göstermesin çok aşırı bir sarsıntı olması lazım düşmesi için. Düşecek gibi değiller. Şu an sıkışık vaziyetteler. Burası da bu şekilde bitti. Şimdi e, biraz artık yavaş yavaş e, ben diğer taraflarında tozunu Almaya geçiyorum. Geçtikten sonra da yerlerimizi bir süpürelim. Sonra da nevresimimizi bir yayalım artık yavaş yavaş. Dostlar, şimdi bu lastiksiz çarşafı. Şimdi elinizi böyle acıtmadan şöyle bazalı, bazasız yatağı olanlar beni anlar. Nasıl şöyle sıkıştırıyoruz. Kolaylıkla size ona göstereceğim bir püf noktası. Şöyle bir tahta kaşık alıyorsunuz. Arkasıyla. <laughs> Böyle pratik yöntemler. Şimdi tek elle yapamıyorum. Ben şuraları düzelteceğim ama size göstermek için bir fikir olsun diye gösteriyorum. Bakın böyle şöyle sıkıştırıyorsunuz. Şuradan daha iyi görünüyor. Gördüğünüz üzere bir tahta kaşık nelere kadir. Şöyle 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 sıkıştıra sıkıştıra e, çarşafınızı geriyorsunuz.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it.
Yorgun Savaşçı bir vlogun daha sonuna geldi dostlarım.
You've been gone for way too long now.
Ee, odamızı topladık, e, temizledik, içimiz açıldı.
If I could lay down beside you, I would, I would.
E, şimdi kendime soğuk soğuk bir meyve tabağı ısmarlayacağım.
When nothing really matters, that's all I wanna do.
E, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim.
I hope that you are safe and that I will see you soon.
E, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
If I could lay down beside you, I would, I would.
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing.